Tarihimizin ortak duygularını oluşturan cümle kalıplarıyla şiirin yarınlarına yön veremeyiz. Bu aynı zamanda müzik eserleri için de geçerli. Bunu anladığı zaman insan olayın ciddiyetini daha bir kavruyor. Çünkü insanlar, yani bir devir, kendini öğüttükten sonra tarihten silinir. Bunun farkını bilerek çalışmak ve bunun meyvesini almak biraz da topluma kalmış bir şey. Kitap okumaz bir toplum olduğumuzu belirtmek isterim. Okuması yazması yok ama anlarlar. Biz de onları anlıyoruz. Bu hangi dile giriyor? Onu bilemem ama anlamak istiyorlar. Lakin biz de onlardan öğreniyoruz hayatı. Peki bu hangi dil? Öyle değil mi? Lisanlar üstü bir lisan daha demiştim bir keresinde. Bu doğru. Beni bana anlat, sen de bende gör kendini gibi bir şey bu. Otuz sene önce duydum bu sesi ben. On dördümde bıraktım çocuk olmayı. On beşimde sevdim. On altımda sevdalandım. Sonrası zaten sürgün. Aslında ruhuma iyi geldi bu hayat. Sana göre her şey şiir. Diyenim de çoktur ya hani. Şairdir aşklarım hep benim. Sevgililerim. Arada yazdıklarım roman olurdu. Bir de beni sakın anlatma diyenlerim. Evet ben herkese, her şeye sustum. Dut yemiş bülbül oldum. Sonra ve bir yolunu buldum. Konuşmayı yeniden öğrendim. Şimdi çok daha mutluyum. Bir daha da susmam artık. Ona da aşık oldum. Sen de aşık olacak yer arıyormuşsun. Dünden istiyormuşsun diyebilirsin. Güldürmeyen hayat öldürür. Ömrüm boyunca hep gülsen de olur mu? Siyah beyaz resimlerim benden. Ben senin resimlerinle bile konuşurum ki. Dudağını bükme yeter. Dinlemeye, duymaya değil. Gel al kendini benden. Anlamaya gel yeter. Sevgilerimle.